Selamlar canlar, ben Apo. <laughs> Apo. Bugün Arcane setini inceliyoruz. Tam tamına 1200 lira verdiğim Arcane koleksiyon setini aldım. Yani 1200 lira verdiysem aldım demektir. Bıdı bıdı yapmadan direkt Ranked gireceğim ve seti inceleyeceğim. Daha doğrusu ben Ranked birkaç maç attım. Çaktırmayın. Setle ilgili görüşlerimi birazdan maç içinde anlatacağım. Ranked'a geçmeden önce dedim ki Tayfun abi ben seti aldım, tamam mı? Dedim takipçilerim de almasın mı?
Hayırlı olsun.
Takipçilerime özel, abonelerime özel tam tamına 2050 VP çekiliş yapıyorum. Hem de iki kişiye. Yakamozpin'e giriş yapıyorsunuz. Kaydınızı oluştuktan sonra çekilişler kısmına geliyorsunuz. Burada AlfApo iki kişiye 2050 VP çekilişi diyor. 20 kişi katılmış bile. Hemen gidin ve katılın. Yakamozpin'e benim referans linkimle kaydolursanız çok sevinirim. Bana ayrı bir destek olmuş olursunuz. O zaman let's go. 2 ay sonu ne eder abi?
2 ay sonra ne eder?
İsot. Şu eldivenin güzelliğine bak be. Eldiven abi kocaman.
Bakayım. Gel bakayım.
Bak bak.
O ne lan?
Kocaman.
<laughs>
Ama bak çok saçma bir yanı var. Bak şimdi vururken.
Ya bıçak sesi gidiyor.
Sesi duydun? Evet. Çok saçma. Buna bir eldiven sesi yapmaları değil mi?
Onu saçma yapmışlar.
Eldiven sesi yapmaları gerekiyordu. Bak sağ tık yapınca kalp yapıyor burayı ya bak. Ha işte kalbim sizin de. O zaman like atmayı unutmayın gençler.
Savunmada
<laughs>
hadi başlıyoruz. Ölmeyin.
Let's go. Tövbe bismillah, ödüm koptu ha.
Ortada düşman var.
O zaman bir canı kalmış.
Eldivene geçince var ya sanki ajan değişmiş gibi hissediyorum.
Hı.
Bir de böyle sanki her an uçacakmışım gibi.
Çok büyük duruyor ya.
Gençler ben hiçbir zaman LoL oynamadım öyle bilgisayarda. Jinx, Vice mi, Wings miydi? Öyle bir şeydi sanırım karakterin adı. Onları tanımıyorum. Ben sırf sınırlı set diye aldım bu seti. Yani hiç Jinx'miş, Mix'miş tanımıyorum onları.
Chamber mid'de.
İyi abiler bence.
Silah var.
Sage de orada.
Odaklanıyor.
One backside, backside mi?
Geliyorum.
Kara gümrük yanıyor. Şimdi asıl olayımıza geliyoruz ve vandalımızı çekiyoruz.
İçgüdün insanı bir yere kadar taşır.
Önce tabii ki Tayfun abi alıyoruz.
Bir silah lazım.
Param yok la.
Ben param vardır ya, yarım çek demiyorum.
Yok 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 yok. Sen oyna. Yok yok sen oyna.
O zaman ben oynarım yani.
Ben sonra oynayacağım.
Tık iki tane. İzin verdim hadi. <laughs>
Ha, çok değişik hissi var.
Sevinçlerini bitireceğim.
Anladın değil mi hissiyatı? Arcane Vandal'la ilk sette ben bela atamayacağım çünkü ben combatçı değilim. Combatry ilk belayı atmış. Adam atıyor. Atamam.
Bir düşman kaldı.
Oy. Oy.
Spike ortada düştü.
Arcane Vandal. <laughs> Gaza geldim. Ya set kötü bir set değil. Güzel bir set. Yayınları izleyenler bilir. Ben böyle kalın sesli vandalları daha çok seviyorum. Bu ses de öyle ince bir ses sahip değil. Çok bir sesi var.
Güzel bir hissiyatı var.
Aynen güzel bir hissiyatı var ama tam çözemedim.
Kaç gün duracak?
Aralığın altına kadar bir sanırım duruyor.
Tetikte kalın.
Bir ay duracak.
Bir ay duracak. İyi.
Yani eğer paranız varsa öyle oyunlara ufak tefek para yatıran biriyseniz tek vandal bile alınır gençler.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Çünkü sınırlı süre bir. Tayfun'a yorumun nedir vandalla ilgili? Hemen sana bir röportaj.
Valla hissiyatı çok iyi ya.
Sesi güzel değil mi?
Sesi çok hoşuma gitti. Hissiyatı da güzel.
Ben dedim sana hitap eden bir set diye. Ben kolay kolay vandal beğenmem gençler. Çünkü ince ses, kalın ses çok ayırt eden biriyim.
Şey,
Saha deneyine başlayalım.
En sevdiğim skin Felaketin kalbi.
Silah var.
bir de taramama engel oluyor mesela.
Silah var. Silah var.
Bilmiyorum, bana çok sprey attırıyor ya. Eldivenin hızlandırma hissiyatı var sanki ya.
Evet.
Vallahi kendimi çok hızlı hissediyorum. İnceleme almasına bayağı iyi ya. Ağzı yalıyor. Nam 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 nam. Ben yemek <laughs> yerken ben.
Tam senlik ama. Helal.
Ulan kalkan basmaydım keşke ya. Two mid. Set hakkında fikirlerinizi yorumlara yazın gençler. Alanlar bir yazsın bakayım, beğendiniz mi beğenmediniz mi?
Bizi kolay lokma mı sandı bunlar?
Apo Reyna'nın kolunda daha büyük duruyor la.
<laughs>
Oha. <laughs> Şuna
Bak tekrar elime geçiyorum. <laughs>
Zannettim görecek.
Yok bir şey.
Nice.
Bak diye koluma geldi.
Orada. Zava.
Abi.
Spike'ımız düştü. Spike B'de düştü.
Oha.
3 can. Ultim hazır.
Kaydan yalan yedi.
What to do on B?
Karşıda X.
Both it.
Wait, I'm lurking.
4 atıyor, ses ver.
Bir düşman kaldı. 4.
Nice.
Wait.
Ace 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 ace.
Sağda kaçıyor.
Spike bende.
Spike ver orada.
I'm go plant. Ace geliyor.
Spike yerinde.
Orada. Tam karşıda.
İşte bu. Yeni set ilk bela. Değil, combat'tan sonra ama çok iyi oynadım. Çok iyi oynadım. Tebrik ederim kendimi. Tebrikler bana.
One close right. Nice, one more.
Skandal. Devirdim. Sis atıyorum. Kaldı.
Sorry Spy. Bum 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 bum.
Yok artık ya.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Nice.
Kör ahmaklar.
Five.
Değil mi?
Tabanca.
Ay bıçağı oynayacaktım ya, adam beni gördü ya.
Bir düşman kaldı.
Şurada.
Hadi bakayım bum bum bum. <laughs> Şimdi YouTube'a video yüklüyorum. Her dakikası ben bum bum bum. Bum bum bum.
Gözlerini kapatalım.
Ya 102. Sky'a 102 vurdu.
Spike bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ay ay iyi hesap çocuk. Ne olsun.
B'ye atladılar.
Yani bu plant yapıyor. Gelemiyor mu o?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hepsi adamın önünde. Nasıl gelsin?
Yemin et.
Spike B'de düştü.
Ben de bekliyorum burada.
Valla. Oldular.
Yok bir şey.
Jet'te de OP var.
Son 30 saniye. Göremeyeceksiniz.
Ola bak. Hayret.
Son 10 saniye.
Oyun drop yedi. Oyun drop yedi ya.
Reyna'nın canı yok. Çek.
Adam ölmüyor.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Şarjör. Şarjör.
Aa, keşke yumruk atsaydım. Oh, ben niye unutuyorum hep ya.
Harbi de gördüm. Var var.
Zavallı. Geber. Spike yerleştirildi.
Sarsın. Bizimkini de sarsmış.
Bir düşman kaldı.
Canı yok, 70 vurdum.
Ay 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 bum bum bum. <laughs> Seviyorum ben bu oyunu ya. Kazandığım sürece. <laughs> Kazandığım sürece seviyorum yani. Adam aşağı düştü.
Hı.
Ay E çektim ama sesi geldi.
O da gitti.
Spike A'da düştü.
Hadi bakayım.
Savunucular kazandı. Onlardan daha fazlasını bekler.
S kardeşim S yani bela mela attık bu maç.
Yani.
Videomuz bu kadardı. Arcane setine puanım ne diye soracak olursanız çok sorun oluyor bana. <laughs> 10 üzerinden 8 diyebilirim. Çok 10'da 10'luk bir vandal değil ama sınırlı bir vandal olmasından ötürü bence 10 üzerinden 8'lik bir vandal. Hele ki LoL'ü ve Arcane'i takip edenler varsa onlar kesin alması gerekiyor. Videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yakamozpin'e çekilişe katılın bu arada. Belki size çıkar. Bay bay.